Hadi yatalım, Halil de yatsın.
Yo, uykum gelmedi daha.
Ben de otururum o zaman, yalnız bırakmam seni.
Ben yatacağım. Sen de yat hadi Menekşe.
Yorma kendini, hadi sen de yat.
Biraz ben bilgisayarda oyalanacağım, sonra yatarım.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Hiç yatmadın mı yoksa?
Hayır desem.
Aşk olsun Halil, çocuk musun sen? Hadi doğru yatağa.
Gel, gel Menekşe.
Ha?
Kutuda bir şey buldum.
Hangi kutuda?
Bakıyorum hala bıraktığım yerdesiniz. Hı?
Ben şimdi kalktım.
Ben de şimdi kalktım.
İyi. Dışarı çıkmam lazım benim.
Nereye abi?
Pansiyondan çantaları alacağım. Kadir'le Mustafa'nın çantaları da bende.
Fırlat at çantaları, ne taşıyacaksın?
İçinde pasaportları var. Ne olur ne olmaz. Hani pazarlık için lazım olabilir.
Günaydın.
Günaydın.
Halil sen niye ayaklandın oğlum?
İyiyim ben, iyiyim.
Hadi ben gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Sen nereye gidiyorsun?
İşim var.
Ben de çıkacağım. Bekle beni biraz. Seni gideceğin yere kadar götüreyim.
Olur.
Menekşeciğim sen de Halil'e bir şeyler yedir, ilaçlarını içsin, tamam mı?
Tabii hemen.
Ben de odamdan çantamı alayım çıkalım.
Tamam.
Abi pansiyon nerede?
Taksim'de.
Hı.
Aa pardon.
Gel Menekşe gel.
Halil'in ilaçlarını alacaktım ben.
Al tabii al.
Çantanız burada mıydı?
Hayır ya, odamda. Alayım da çıkalım hemen abinle.
Menekşe ben hemen geleceğim. Sakın bir yere ayrılma, tamam mı?
Nereye gideceğim abi?
Doğru. Halil buradayken nereye gideceksin?
Yusuf abi aklın kalmasın. Ben Menekşe'nin yanındayım. Aa, arzu edersen telefonu da yazarım.
Al.
Ha Halil, içeride telefonun çalıyor, getireyim mi?
Aa, yok yok. Ben aradım.
Ha.
Ver. Hazır mısınız?
Hazırım, hadi çıkalım.
Yat dinlen sen de.
Tamam. Şimdi ne zamandır ilk kez yalnızız.
Zeynep var.
Bu kadar yakınımda olduğuna inanamıyorum Menekşe.
Ben de. Hadi şu kutuyu anlat.
Bir dakika. Gel benimle, sana bir şey göstereceğim.
Beni Taksim'de bırakabilir misiniz?
Önce beni şirkete bırakın, sonra Hakan seninle gelsin. İşim bitene kadar beklesin, birlikte eve dönersiniz.
Gerek yok. Ben dönerim taksiyle.
İyi.
Annem bu kutuyu bana boş boşuna yollamadı Menekşe. Bu rakamlar kesin bir şey ifade ediyor.
Kasa şifresi falan mı acaba? Hani filmlerde olur ya.
Olabilir.
Ama niye böyle bir kutuya yazıp yollasın ki? Mektuba yazardı. Al oğlum bu kasanın şifresi derdi.
Belki başka birinin eline geçeceğinden korkuyordu.
Kimin mesela?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Önemli değil, sor.
Halil gerçekten kendini temize çıkarabilecek mi?
Onun için uğraşıyoruz ya işte.
Halil temize çıkarsa sizin sahip olduklarınız elinizden gidecek ama değil mi?
Halil'e ait olan hisseler iade edilecek.
Peki her şey sizin üstünüzdeyken niçin sizinle uğraşmadılar da hala Halil'le uğraşıyorlar?
Uğraşmadıklarını ne biliyorsun?
Uğraştılar mı?
Halil daha çocuk, ben koskoca Mithat Ateş'im. Kolay bir lokma değilim onlar için.
Bir onlar lafıdır gidiyor. Kim bu onlar bir anlayabilsem.
Halil'i öldürmeye çalışanlar, Halil'i öldü gösterenler, şirketimi ele geçirmek isteyenler. Yakında hepsinin hakkından geleceğim.
Bu kutuyu sana yolladıktan sonra annenle hiç konuşmadınız mı?
Son görüşümde onu. Arabayı kullanıyordum ben. O da yanımda oturuyordu. Kaza geçirmeden birkaç dakika önce İsviçre'ye bir kargo yolladım dedi. Bir kutu. Çok önemli. Çok. Birkaç dakika sonra kaza geçirdik. Annemin son sözleri bu kutuyla ilgiliydi.
Yazık.
İstanbul'dan kaçtıktan sonra İsviçre'ye gittiğimde elime alabildim bu kutuyu. Anneme dokunuyor gibi oldum. O günden beri de yanımdan ayırmıyorum. O gönderdiği için önemliydi. Ama onun için niye bu kadar önemliydi? Bana niye boş bir kutu göndermişti? Anlayamıyordum bir türlü. Dün gece tesadüfen bu rakamları görünce belki bir anlamı var dedim.
Mostar resminin altındaydı bu rakamlar. Resim sonradan yapıştırılmış değil mi? Bosna ile mi ilgili acaba? Böyle bir mesaj mı?
Ben de düşündüm. Dün gece internetten Bosna'ya baktım. Bu rakamlar acaba bir adres mi diyerek sokak numaralarıyla karşılaştırdım. Bir anlamı yok yani, başka bir şey.
Acaba ne? Ben de çok merak ettim şimdi.
Neyi merak ettin?
Ödümü koparttın.
Baş başa oturmuş hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz öyle?
Anneme anlatıyordu Menekşe'ye.
Yazık. Tanışamadığın için çok şanslısın. Muhteşem bir kadındı.
Tahmin ediyorum. Halil'in annesi olduğuna göre.
O da seni çok severdi. Bayılırdı sana. Benim gibi.
Kahvaltı etmiyor muyuz?
Ah. Hazırlarsan edeceğiz. Uyanmanı bekliyorduk hanımefendi.
Yok canım.
Hadi hanımlar ya, karnım acıktı gerçekten. Hadi bir şeyler hazırla da yiyelim.
E şimdi sordum, istemedin.
Zeynep azapta gerek, o hazırlasın.
Bana bak.
Ne oldu? Kızdın mı?
Yapma.
Aa, affedersin.
Affedersen bir daha yaparsın.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.